Aslında ellili yıllar tabii bir kırılma noktasına e, işaret ediyor İstanbul'da pek çok konuda. E, kentlerin bu anlamdaki e, etkisi, yani kentlerin bu furyadan olan en büyük etkilenmesi göçle oldu. elliler sonrası göçün çok hızlı olmaya başladı. Kentteki endüstriyel üretimin artmasıyla birlikte ve aslında biraz işte Menderes dönemi iktidarının ortaya koyduğu yeni yönelimlerle birlikte e, kentlerin e, o güne kadar hiç almadığı kadar göç aldığı bir dönem başladı. E, bu anlamda aslında <clears throat> o güne kadar yapılmakta olan mimarlık biçimi e, ve e, yapının ortaya çıkması sürecinde kullanılan mekanizmalarda da bazı değişiklikler oldu. Bir defa sürat eskisine göre, yani hızlı üretim eskisine göre çok önem kazanmaya başladı. Bu anlamda üretim biçiminin ve tasarım biçiminin e, bir tür kontrolsüz bir noktaya doğru kaydığı rahatlıkla söylenilebilir. Hızlı üretmek zorunda kalınan bir dönem olması nedeniyle benzer bir teknolojiyle ama çok daha hızlı ortaya çıkarmak gerekiyordu bir şeyleri. Burada da bir ciddi bir kalite problemiyle kentleri yüz yüze bıraktı. Bu hem tasarım anlamında, kentsel tasarım anlamında, hem parsel bazındaki tasarımlar anlamında, hem de üretim kalitesi anlamında ciddi bir çöküş oldu aslında. Ve daha önceki dönemlerde, yani elli öncesi dönemde çok daha kontrollü yapılan bir sürü iş, buna tasarım da dahil, birdenbire belki meslek erbabı dahi olmayan insanlar tarafından yapılmaya başlandı. Bu anlamda e, mimarın da e, toplum içindeki rolünde e, bazı gevşemeler, bazı farklı algılar olmaya başlandı. E, müteahhit diye bir kelime ortaya çıkmaya başladı. Ve işte bu müteahhit denen e, üretim kesiminin e, önceki devirlerde olduğu gibi ehliyet sahibi olması, ustalık derecesi gibi konuların dışında ucuza bu işleri yapabiliyor olması ve çabuk yapabiliyor olması gibi kriterler ortaya geldi. Yani bin dokuz yüz kırklı yıllarda yapılan bir apartmanın söz gelimi <clears throat> giriş holünde kullanılan işte mozaik kaplamayla ve işte merdivenlerinin basamaklarıyla, küpeştesinin ahşap veya demir küpeştesinin işçiliğiyle bin dokuz yüz altmış yılında yapılan benzer nitelikte ve benzer sosyal sınıflara ait olan bir apartmanın arasında çok ciddi farklar vardır. Daha sonraki dönemlerde, yani yetmiş sonrasında da E, göçün hızlı e, artışının devamı ile birlikte çok önemli bir e, değişiklik olmadı. E, ancak seksenlerin ikinci yarısından sonra e, üretimi organize eden e, topluluklar bir miktar evrilmeye başladılar. Ekonominin büyümesiyle birlikte, yani içinde yaşadığımız coğrafyadaki ekonominin büyümesiyle birlikte arz talep dengelerindeki farklılıklar ortaya gelmeye başladı. Ve o bildiğimiz yapsatçı müteahhit pozisyonunu yavaş yavaş terk etmeye, kaybetmeye başladı. Onun yerine doksanlı yıllardan itibaren daha büyük, daha örgütlü ve biraz daha developer diyebileceğimiz üreticiler devreye girdiler. Ve bu anlamda da rekabet çok daha öne çıkmaya başladı. Satış ve pazarlama konuları eskiden olduğu gibi ne yapsam satarım, ne yapsam pazarlarım durumundan çıkıp söz gelimi yavaş yavaş iyi tasarlanmış mekanlarla tasarlanmamış yerler arasında bir miktar satışa yönelik farklar oluşmaya başladı. Bu da mimarlığı aslında yeniden bir şekilde belki e, Cumhuriyet dönemindeki, Cumhuriyet'in ilk yılları dönemindeki e, ölçütlerle değil ama başka bir ölçüt bazında, yani doğrudan doğruya işte bu kapitalist üretim ve tüketim mekanizmalarının içinde yeniden mimarlığı ve tasarımı önemli sayılabilecek bir noktaya kadar, işte iki bin onlara kadar, iki binlere kadar taşımış oldu. Bu aslında pek çok metropolün yaşadığı bir süreç ve bir tür işte desantralizasyon dediğimiz merkezin boşalması ve banliyölerde pek çok alt merkezin oluşması. Bu anlamda bu alt merkezlerin birdenbire çok semirmesi, yani kentin or, merkez bölümü diyeceğimiz yeri bir tür downtownlaştırması, sadece çalışılmak için gidilen bir yer haline getirmesi ve kendisini bir tür alt merkez olarak sürekli beslemesi gibi bir şeye yol açıyor. Bu Amerika'da da pek çok kentte olan bir şey. Ama desantralizasyonun neticesinde kentlerin köhnemesi bir tür avantaja çevrilebilecekken, yani bir tür rehabilitasyon için yer aç, açılması söz konusuyken, e, maalesef bu banliyöde alışılan anlamda bir şeyleri sıfırdan silerek, orayı tamamen yok ederek e, inşa etme e, potansiyeli veya alışkanlığı e, İstanbul'un mesela çok merkezi noktalarında da işte Sulukule gibi, Fenerbalat gibi, Tarlabaşı gibi çok problemli kentsel dönüşümlere neden olabiliyor. Bu bir e, anlayış meselesidir, bir muhayyile meselesidir, bir tahayyül etme durumudur. E, kenti nasıl görmeyi hayal ettiğinizle ilgili bir durumdur. İstanbul gibi bir kentin, yani o çok katmanlı olan kentin E, gerçekten yapı stoğunun rehabilite edilmesi gerekiyor. Bu, bunu yani yadsımak olanaksız. İşte bir Avrupa yakasında, bir Asya yakasında iki tane ilave kent kurmak mesela bugünlerde çok konuşulan bir şey. Bunun nerede kurulduğuyla bağlantılı olarak herhangi bir problemi olmayabilir. Ama esas kentin kendisi ne olacak diye sorulduğu zaman e, rehabilitasyon ciddi anlamda bilinmeyen ve potansiyelleri çok fazla açığa çıkmamış bir şey Türkiye'de hala, İstanbul'da hala. Ama bu bir süreç. Ee, yani desantralize olduğu gibi kentler, bu tür kentler hep resantralize de olmuştur. Tekrardan e, downtown'a hücum ve downtown dediğimiz yerin e, potansiyellerin açığa çıkması, evet işte Beyoğlu'nda, Galata'da başlayan bir durum. Çok yakında Karaköy böyle bir şeye tabi olacaktır. Kimin kimden korunduğu belli olmayan bir takım duvarların içinde yaşayan pek çok insan var şu anda. Türkiye mimarlık tarihinin en büyük müzelerinden, mimarlık müzelerinden bir tanesi bence Göktürk'tür. Göktürk'te işte bugün çağdaş mimarlık ortamı diyeceğimiz ortamda adı sanı duyulan neredeyse bütün mimarların yaptığı kapalı siteler, gettolar var. Bizlerin de yaptığı işler var. Ama onları yan yana koyduğunuz zaman birbirinden duvarlarla ayrılmış, kentten duvar içinde kopmuş, aralarında sadece geçilen yolların olduğu, neredeyse hiçbir kamusal alanın olmadığı, kendi içlerinde çok şıklaştırılmış, çok mutenalaştırılmış küçük egemenlik alanları. O duvarları ortadan kaldırdığınızda aslında hiçbir şey değişmeyecek. Umarım bir gün bu olacaktır. Londra'da en e, gelişkin, işte ekonomik güce ulaşmış insanlar dahi bu anlamda gettolaştırılmış yerlerde yaşamıyorlar. Onlar kapısından çıkıldığı zaman sokağa çıkılan yerlerde yaşıyorlar. Bir duvarın arkasında kalan yerlerde yaşamıyorlar. Bu aslında büyük bir yoksunluk. Yani Göktürk bölgesi çok iyi bir örnek bunun için ama tek örnek değil. Yani bugün Çekmeköy'de böyle, Halkalı'da böyle, pek çok yer böyle. Ama Göktürk bölgesi hem kompakt, kolay algılanabilir ve bence önemli bir örnek. Ve Kemer Country gibi çok fotojenik diyelim bir projeyle ve çok kendi içinde bir fenomen olmuş bir projeyle başlayıp daha sonra işte modernizmin veya Türkiye modern mimarlığının böyle göstergesi olabilecek veya işareti olabilecek <coughs> bir takım yapıların da inşa edildiği, hatta işte daha minimalist, daha böyle stilli binaların falan da olduğu bir yer. Onun için iyi bir örnek. Orada e, suç oranına baktığınızda Göktürk'teki e, olayların e, çok önemli bir bölümünü oradaki güvenlik görevlilerinin sebep olduğuna e, şahitiz ve bunu biliyoruz. Bu bir araştırma konusu. E, dolayısıyla aslında o duvarları kaldırdığınızda ve güvenlik görevlilerini oradan e, def ettiğinizde ortada güvenlik sorununun çok önemli bölümünü çözmüş, ortadaki güvenlik sorununun çok önemli bölümünü çözmüş oluyorsunuz. Tabii kırklı yıllarda bazı şeylerin gerçekten bir yapım konvansiyonu vardı, yapım alışkanlığı vardı ve ciddi bir yapım birikimi vardı, bilgi birikimi vardı. Yani kimse e, dökme mozaiği veya işte bir mozaik döşemeyi e, veya bir paladyen döşemeyi başka türlü yapmaya kalkmıyordu. Aslında o noktada bunun bir reçetesi, bir tür e, işte içindekiler listesi zaten bilinen bir şeydi. Şimdi e, bence en büyük fark bu ikisi arasında, yani bugünkü yapıyla e, o günkü herhangi bir yapı arasındaki en büyük fark bir itina e, farkıdır. Yani bir tanesinde gerçekten çok itinalı bir biçimde, kırklı yıllarda yapılan bir yapıda çok itinalı bir biçimde davranılırken ve bu e, hakikaten e, insan öyle görüyor. Şimdi e, bence en büyük fark bu ikisi arasında, yani bugünkü yapıyla e, o günkü herhangi bir yapı arasındaki en büyük fark bir itina e, farkıdır. Yani bir tanesinde gerçekten çok itinalı bir biçimde, kırklı yıllarda yapılan bir yapıda çok itinalı bir biçimde davranılırken ve bu e, hakikaten e, insan öyle görüyor. E, bugün artık esas işi pek de o olmayan <coughs> e, yatırımcıların e, ortaya koyduğu bazı karma gruplar tarafından yapılan bir sistem var. Türkiye'de son dönemde, özellikle son beş yıldır e, her tekstil e, fabrikatörü e, veya işte turizmci veya e, bir biçimde inşaatla hiç ilgisi olmayan ama para kazanmış olan insan neredeyse inşaat yapmaya başladı.